Güvenli liman olan altın son haftalarda yeni rekorlara şahitlik etti. Tarihi rekorlarını test eden altın son 6 yılda tam 23 kat artarak tasarruf yapanları pişman etmedi. Yatırım yapmak isteyen vatandaşlarsa altın yükselişini sürdürür mü? Döviz kurları 2026'da ne olur sorusuna cevap arıyor. Dış politika, savaş gündemi, ABD'nin uyguladığı gümrük vergileri gibi pek çok etken altın fiyatlarını arttırırken gelecek dönemde ne olacak sorusunun yanıtını konusunun uzmanı bir isimle konuştuk. Ticaret savaşları ve İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu katliamlar derken son birkaç aydır ekonomideki dalgalanmalar devam ediyor. Küresel çaptaki bu dalgalanmalar tabii ki Türkiye ekonomisine de yansıyor. Son birkaç aydır altındaki yükseliş devam etmekte. Buna paralel olarak gümüş ve döviz kurlarında da yükselmeler var. Döviz kurları biraz dizginlenmiş durumda. Peki 2026'da neler olur? Kütahya'nın tecrübeli işletmelerinden Alper Sarrafiye'de İsmail Alper'le bu konuyu konuştuk.
Şimdi bundan önceki röportajlarımızda da ikisinde de bahsettiğim gibi altın fiyatları yükselmeye devam edeceğini söylemiştim. Nitekim de bizim söylemiş olduğumuz gibi altın fiyatları yükseldi. Yükselmeye de bir dönem devam etti. Daha sonradan ortalama 5 yılın %85 bandında altında bir yükseliş oldu. Bu yükselişin nedeni küresel krizler, Merkez Bankası politikaları, artan jeopolitik durumlar. Altın her zaman dediğimiz gibi dünyada güvenilir bir limandır. Dolayısıyla altına uzun vadede yatırım yapmak her zaman bir avantajdır.
Diğer taraftan gümüş var efendim. Bu gümüşü nasıl değerlendirmeliyiz İsmail Bey?
Şimdi altın olayı şöyle, altın sadece madeni metaller değil, gümüş, pirinç, bronz dediğimiz madeni metallerin yükselişinin trendinde. Bunların yanında en değer gören, en değer kazanan yaklaşık olarak %65-70 bandında gümüştür. Halk olarak da yani sadece Türkiye için değil bu, dünyada bu böyledir. Ekonomik durumla alakalı bir durum. Vatandaş daha çok bunun yanında altın gücüne dayanaraktan, parasal maddi gram fiyatı olaraktan gümüş daha cazip geldiği için gümüşü de yönlenme son 2 senede çok çok fazla.
Dövizle ilgili neler söylersiniz? Özellikle 2026'da neler olur?
Şimdi herkes Tabii dilden dile halk arasında işte doların 50 lira 60-65 bandında euronun olacağını söyleniyor. Tabii bunların hepsi dedikodu. Bunun esnasında bu da bir parametre cetveli var. Yani çok fazla doların prim yapacağını ben düşünmüyorum. Çünkü dolar ve euro yatırım aracı değildir. Dolar ve euro daha çok nasıl bizim TL'miz olduğu gibi bu bir alışverişte kullanılan malzeme denir veyahut da para mı denir veyahut da ne bileyim artık nasıl adlandırılacaksa o tür tarzında dedikodulara bence ben katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Çünkü dolar çıktığında ons yükselecek. Ons yükseldiğinde altın çıkacak. Altın yanında biraz önce bahsettiğimiz gibi gümüş çıkacak. Bence aman aman bir yükseliş olmaz. Tabii ki de yani bir rakamsal olarak yani 2026'nın ilk 3 ayı, ilk 4 ayında görebileceğini ben tahminim fiyatlarımı söyleyeyim size. Zaten şu an Ekim, Kasım ayına girmek üzereyiz. 2026'nın ilk 3 ayında dolar bazının 46-47 lira bandı zaten bu normal bir seyirdir.